Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Я не в курсе, как тебя зовут на тусе. Мой голос, твой звук, допустим. Увел твоих подруг и хуй с ним. Мне похуй, похуй. Я не в курсе, как тебя зовут на тусе. Мой голос, твой звук, допустим. Увел твоих подруг и хуй с ним. Мне похуй, похуй, похуй. Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет.
Это smash. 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 Smash.
Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район.
О, мы сегодня на кайфе, со мной моя мышка, мы сегодня на драйве. Сук так много, но я их на таймер. Сколько уже можно меня лапать руками? А, мне от вас так тошно. А, если сильно хочешь, дам попозже. Я к таким особам так осторожен. И не втирай, ведь это smash. Нам надо разнести зал. Трэш полный, когда в моей руке твой зад. До дна бокал, ночь мы не сдадим назад. Любовь и похоть в этом поймали азарт. Сегодня, сука, мне что нам показать? На нас жестко выдают глаза. Но мы на красные жмем по газам. Но мы на красные жмем по газам.
Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонки в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет.
Это smash. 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 Smash.
Smash. Smash. Smash. Smash.
Залетаем на гонки в твой дом. Твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет. Ее знает весь наш район. Залетаем на гонки в твой дом. Твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет. Ее знает весь наш район.
Beni çekebilecek kim var? Beni çekebilecek kim var?
Yok.
Herkes C L içi.
Kanka yapmayın ya. Beni çıkamaz mı?
Ölmeyecektin oğlum. Gittin bilerek öldün. Kanka iki saattir diyoruz gelin diye.
Aga ancak claim patladığında.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Bunlar sıkmak istiyor.
Son yirmi beş saniye. Kanka biri aşağı insin direkt dalalım şunlara.
Ben aşağı Ençleyelim mi? Ençleyelim mi?
Hemen diyor.
Yok.
Lan herif. Alacağız bunlardan.
Kanka patladığı gibi atın bize T P.
Hangi dünya? Hangi dünya?
Yakamoz.
Yukarıdakiler bizden mi?
Bizden değil. Son on saniye, son on saniye.
Oğlum hadi çabuk çabuk.
Çabuk içip dalın.
Bir dakika ya. Tamam atıyorum ben Vurun.
Bana bir atsın T P, çekeceğim direkt.
Kanka keşke arındırmaya gelseydim. Desene öyle
Kanka C L patlasın çekeceğim.
Aa bunlar çıkacak lan. E sessiz
Bayağı setliymiş.
Çektim.
Bayağı setliymiş kanka, nasıl setli? Set ya.
Atıyorum. Attım kanka.
Kanka kanka yukarıdan geldiler.
Set ya.
Alo.
Sessiz kanka bunlar.
Ya kanka şaka mısın? Bunun için mi çağırdınız ya?
Kanka setliler de adamlar.
Geldi geldi geldi. Kesiyorum.
Geldi geldi, dal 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 dal.
Ha, gelmiş gelmiş.
Tekte bana vurmayın abi.
Bu içinden çık.
Oğlum bizim adamı nasıl atıyorsunuz ya?
Tamam kapattım suyunu, kapattım suyunu.
Tamam. Su gitti, ben de kapattım.
Madenci var bende, kaçış yokla vursun biri.
Ben vuruyorum, çıkın, ben vurdum. Ben vurdum, kaçış yok.
Adam çıkacak bak.
Ölüm kılıcıyım, ölüm kılıcıyım, sağ ol.
Tamam ölüm kılıcı, ölüm kılıcı. Ben dışarı bakıyorum.
Kanka vurun şuna. Bende de var. Kanka girme içine.
Lan içinden çık, içinden çık.
İçine girme.
Lan çıksana C dört, çıksana, altını kıracağım, çık.
Frozen çıksana içinden Frozen.
Oradayım oğlum açtım.
Herkes orada durmasın, gelsin. Herkes orada durmasın.
Lan içinden çık, Allah'ını seviyorsan önüme geçme.
Herkes orada durmasın.
Sal ben alıyorum.
Herkes orada durmasın.
Tamam çık.
Adam gelecek. Herkes orada durmasın.
Tamam öldü öldü öldü.
Adam gelecek. Mal geliyor bak. Umut geliyor Umut.
Ne çeker misin?
Umut. At onu. Helal lan Umut. Ölüm kılıcı.
V S'de Berat bunları yürü.
Ölüm kılıcı vurdum. Ee, Ender iki.
Endiper atın, endiper atın.
Ender iki madenci küsü var. Ender iki madenci küsü. Bir daha vurdum.
Bir daha vurdum Ender iki maden.
Kanka bana kim vuruyor?
Ha tekli.
Umut Kordi.
Madenci iki Ender iki sağ.
Aldım teki, A koy, A koy.
Güzel hadi.
Madenci iki Ender iki vuruyorum.
Burada.
A koydum, A koydum, A koydum.
Biri benim altıma koyabilir mi? Biri benim altıma koyabilir mi? Biri benim altıma koyabilir mi?
Suyunu kapattım, koydum altına.
Helal sana, tamam. E, Ender iki madenci iki.
Al zehir iki attım.
Ender iki madenci iki beyler.
İçine girmeyin adamın.
Ben niye aşağı kayıyorum?
Ben de vuruyorum buradan madenci arındırmayla. Arındırdım, arındırdım, arındırdım. Kanka adam kaçıyor.
Ben vuruyorum.
Arkadaş su akıtıyor, arkadaş su akıtıyor, arkadaş su akıttı bakın.
Ben de maden.
Bakın su akıtıyor diyorum. Arma tutunu biriniz çıksın.
Ama kanka çok tutuyor, çok tutuyor. Altını kır.
Kanka tam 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 ben ben oradayım, ben oradayım, sıkıntı yok.
Ha, patladı.
Bana vurmayın, öldü adam.
Kılıcını aldım.
Biri okulda amına koyayım.
Of sonunda beyler bir tane pay aldım.
Froz.
Maden.